Dinkçiler Mahallesi Sümbül Sokak arasıyla göçmen konutlarına giden eski yol kenarındaki otların tutuşması nedeniyle polis ve vatandaşlarca olay yerine yüz on itfaiye ekipleri istendi. Balıkesir Belediyesi itfaiyesinden üç araç yangına müdahale etti. Göçmen konutlarına giden eski yolun trafiğe kapalı olması ve yolun solundaki alana inşaat yapılması, yığılan toprak ve yolun iptal edilmesi nedeniyle itfaiye ekipleri yangın yerine ulaşmada zorlandı.
Orada bekliyor. Orada ne işin var orada? Yol var burada. Buradan gel. Böyle bir şey olmaz ya.
Bu arada rüzgarın da etkisiyle yayılan yangının evlere doğru ilerlemesi üzerine vatandaşlar hortumlar ve su kovalarıyla yangını söndürmeye çalıştı.
Ay oraya kadar geldi.
Haklısın, senelerden beri yol yapılmıyor diyor adam, ne yapsın?
Orada kaldı yani. Yok. Yol yapılmadığı için de yok.
Ulaşabildiğine ulaşacak.
İtfaiye ekipleri zorlukla da olsa yangına müdahale ederken olay yerine Orman Bölge Müdürlüğü'nden de bir araç gelerek sokak arasına girdi ve yangın söndürme çalışmalarına katıldı.
Bizim sıkıntımız yol.
Evet.
Başka bir, ondan sonra bak alt yatırım yok burada.
Belediye müracaat ettiniz mi?
Kaçıncı? Ondan başkana dedik bir iki sefer, başkanım bak böyle böyle durum. Tamam tamam. Tamam tamam ne geldi?
Burası Dinkçiler devamı mı diye geçiyor?
Dinkçiler Mahallesi Zümrüt Sokak.
Evet.
Bak burada benim evimin duvarına yazılı. Ya bunun mümkünse o yolumuzu açılırsa biz vardı ta yukarı çıkıyor.
Yolun devamı var diyorsunuz.
Bak şurada bir eski evimiz var. Bak. Değerli. Satıldı. Evi parasını marası alındı gitti. Bu demki gördüğün oradaki ev imar dışı kaldı. Tam yolun ortasında. Para istedik bir iki sefer adamlara ver diye.
Diğer evler imar dışı mi?
Diğerler hepsi imar. O eski evden böyle kesip gidiyor.
Yılan belediyeden rica ettik. Belediyeden hiç kimse gelip de ne otları biçiyorlar ne de burada bir temizlik yapıyorlar. Yılanlarla oynuyor çocuklarımız. Niye konuşmayacağım? Hakkımı kullanıyorum. Doğruyu söylüyorum. Eninde sonunda tutuşacaktı burası. Buradaki insanlara insan değeri, belediye yol bile yapmıyor. Bak itfaiye gelemiyor. Nasıl gelsin itfaiye, yol yok. Buradaki insanların evi yansın. Otobüs durağı bile yapmıyor belediye. Yol yapsın.